Niye ağlıyorsun? Hayır, bu şurup olmaz. Bu şurup hasta olan çocuklar için. Sen hasta değilsin ki. Neren ağrıyor göster bana. Neren ağrıyor bana bir dakika göster. Neren? Neren? Karnın mı ağrıyor? Ama bu bak şimdi sen hasta olsaydın anne zaten sana verirdi. Sen hasta değilsin ki. Neren ağrıyor başka? He?
Baba.
He? Anneciğim ama karnın ağrımıyor. Anne biliyor ağrımadığını. Sen içmek için içmek istiyorsun sadece. Bu şimdi Nehir ablanın da, bu ilaç Nehir ablanın da. Bu Nehir ablan hasta. Aa. Hayır, şimdi sen bunu içersen miden, şimdi sen bunu içersen boş yere durduk yere senin miden bulanır. Hayır veremem. Şimdi sen bunu durduk yere içersen senin miden <laughs> olmaz. Hayır. Hayır. Hadi içeri. Hadi ben sana başka bir şey vereceğim. Bak bu şurup hasta olan çocuklar için, sen hasta değilsin oğlum. Sen gayet sağlıklısın. Hayır. Hadi içeri bakalım. Hayır. Şurup yok içeri. Olmaz. Hasta olsaydım verirdim ama hasta değilim. Bu ablanın şurupları. Hadi bakalım içeri. Aa Görkem ver dedim sana bu şurupu. Hayır. Hayır ver. Hayır ver. Tamam gel bir tane küçük azıcık vereyim sana. Olur mu? Tamam ha. Aç onu azıcık vereyim sana. Ha dur. Tut onu. Dur. Azıcık vereyim sana dur. Nefes şu şurubu tut bakalım. Sıkıca. Ha. Bir dakika dur. Dur. Dur Nefes. Dur. Azıcık azıcık tamam mı Görkem? Ha. Hadi ver ablası. Tamam mı? Tamam mı? Rahatladın mı? Tamam. Hadi git şimdi bebekle oyna. Hadi bebeğe şurup içiriyormuşsunuz tamam mı? Hadi geç bakalım. Bitti. Olmaz. Hadi bakalım içeri. Hadi içeriye bakalım. Şimdi ben size sürpriz getireceğim. Hadi akıllı oğlum. Hadi Nefes. Hadi. Hadi. Hadi olmaz. Boş yere ilaç içilmez. Hadi bakalım. Ben seni de bir... Tamam o zaman şöyle yapalım. Babayı arayalım. Seni de hastaneye götürelim. Sana da ilaç yazdıralım. Tamam mı? Tamam mı? Olur mu? Tamam. Şimdi ben babayı arıyorum. Seni getirsin hastaneye götürsün ilaç yazdırsın sana. Ha? Tamam hadi bakalım.